Hello.
Çok hızlı geçti, göremedim diyenlerin programı Zoom In başlıyor. Bir film sahnesinde arka planda kalan, bazen duvardaki bir resim, bazen masada duran bir kitap, bazen de o anda çalan bir şarkı. Film sahnelerinin gözden kaçan noktalarının müzik, resim, edebiyat ve daha birçok sanatla olan bağlantısını birlikte kuruyoruz. Bu bölümde sizi iki bin on dokuz yapımı The Wolf Hour filminin sahneleri arasında bir detay yolculuğuna çıkarmak istiyoruz. Tutkulu bir yazar her zaman yeteneğini kaybetme korkusuna sahiptir. The Wolf Hour işte bu kaybetme korkusunu irdeliyor.
I said no.
Yönetmen ve yazar Alistair Banks Griffin'in yönettiği, Naomi Watts'ın başrolünde oynadığı düşük bütçeli film, iç ve dış şeytanlarıyla mücadele eden bir yazar hakkında ustaca bir hikaye. Watts'ın kariyerinde yer alan Ellie Parker gibi düşük bütçeli bağımsız filmler, onun oyunculuğunu en iyi şekilde sergilemesi açısından ön plana çıkıyor. Bu filmde de kendisi bin dokuz yüz yetmiş yedide New York'taki Güney Bronx'ta sıkıntılı ve rutubetli evlerin olduğu bir mahallede yaşayan, son derece zeki bir yazar olan June Lee rolüyle karşımızda. Film, varoluşsal, toplumsal korku ve yabancılaşma hakkında bir hikaye. Yönetmen psikolojik bir gerilim filminin içinde karanlık ve zengin bir karakter çalışmasını anlatmak için yola çıkmış. Filmde geçen yetmiş yedi karartmasının isyanları, bugün Amerika'da meydana gelen huzursuzluğun yansıtması açısından da özellikle ilginç. Filmde oldukça iyi yansıtılmış bir sanat yönetmenliği var. June karakterinin hayatının nasıl olduğunu, yapım tasarımcısının bunaltıcı, nemli ve neredeyse hiç aydınlatılmamış bir odanın zeminini her yerinde hissediyoruz. Karakterin odası dağınık bir yazar odası. Filmdeki tek ışık kaynağı gündüz saatlerinde pencereden gelen ve tek hava kaynağı da küçük bir elektrikli fan. New York'un görünüşünü ve hissini yakalamak için The Wolf Hour filmi çekimleri New York'un Çin mahallesinde gerçekleştirilmiş.
Ghost Rider, motorcycle hero.
Danny Bensi ve Saunder Jurrians'ın müziklerini yaptığı filmde yetmişlerin şarkılarına yer verilmiş. Filmde çalan şarkıların çoğu odanın içindeki radyodan geliyor.
Filmde yazar karakterinin odanın kenarına atılmış bir kitabı dikkat çekiyor. June Lee'nin yazdığı The Patriarch. Tabii ki bu film için kurgulanmış bir roman. June karakterinin bu ilk romanı büyük beğeni toplamış ancak kitap hayatı ve ailesi üzerindeki trajik ölümcül sonuçlarla ünlenmiş. Sonrasında evinde sonsuza kadar kapalı kalırsa dışarının kendisine daha fazla zarar veremeyeceğine inanmış. Bu yüzden yeni kitabını yazmaya da cesaret edemiyor. The Wolf Hour bir tiyatro oyunu yapısını andıran tasarımı ile ilk dakikalarında bilindik oda sineması örneklerinden biri gibi geliyor. Ancak Naomi Watts'ın karakteri bize keskin çizgileriyle yansıtmasıyla beraber filmin içine daha iyi giriyoruz ve adeta onunla aynı kaygıları yaşıyoruz. Başarılı bir yapım olan The Wolf Hour'ı Sinema T V'de görürseniz sakın kaçırmayın deriz.
Hello, from the gutters of New York.
Programımızın sonuna gelirken size de bir mesajımız var. Sinema T V'de yayınladığımız filmlerde dikkatinizi çeken ayrıntıları bizimle paylaşırsanız belki bir sonraki bölümde birlikte çözümleriz. Bunun için mail adresimiz bilgi et sinema t v nokta com nokta t r.